Merhaba kıymetli öğrenciler. LGS Mayıs ayı örnek sorularını, din kültürü kısmını beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda bu olayda Kur'an-ı Kerim ile ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir demiş. Önce öncüllerimize bakalım. Anlaşılmasında Hz. Muhammed'in rehberlik ettiği, mesajlarının hayata aktarıldığı, parça parça indirildiği öncülleri var. Metnimize bakalım arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i Müslümanlara genellikle 10 ayetlik bölümler halinde öğretirdi. Onlar ise bu ayetlerin manasını, ayetlerde yer alan emir ve yasakları öğrenip uygulamadan diğerlerine geçmezlerdi. Böylelikle hem Kur'an-ı Kerim hem de onunla amel etmek birlikte öğretilmiş olurdu. Şimdi metnimize baktığımız zaman Peygamber Efendimizin 10 ayetlik bölümler halinde öğretirdi kısmından Peygamberimizin rehberlik ettiğini anlıyoruz. Uygulamadan diğerlerine geçmezlerdi bölümünde de hayata aktarıldığını anlıyoruz. Yani bir ve ikinci öncüllerimiz kesinlikle bizim olacaktır. Parça parça indirildi bölümü ile ilgili herhangi bir ifade yok arkadaşlar. Üçüncü öncülü atarız. 1 ile 2 olan öncülümüz yani Ceyhan şıkkımız doğru şıktır arkadaşlar. İkinci soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda bu metnin başlığı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Yukarıda bir metin vermiş. Bu metnin başlığı hangisi olabilir şeklinde soru var. Başlayalım. Hazreti Peygamber Allah'tan vahiy geldikçe vahiy katiplerinden birini çağırır ve onu hemen katiplere yazdırırdı. Yazılan ayetler Hazreti Peygamber'e okunur ve gözden geçirilirdi. Bu şekilde inen bütün ayet ve sureler bizzat onun gözetiminde kayda geçirilmiş olurdu. Daha sonra yazılan nüshalardan biri onun evinde muhafaza edilirdi. Bu nüshalar Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ebu Bekir'in oluşturulduğu bir komisyon tarafından bir araya getirilerek iki kapak arasına birleştirildi. Yani Kur'an-ı Kerim'in birleştirilmesi, bir araya getirilmesi. İşte ilk defa meydana getirilen bu Kur'an'a Mushaf ismi verildi. İki kapak arasında birleştirilen Kur'an'a Mushaf ismi verildi. Kur'an-ı Kerim zamanla sözü edilen Mushaf esas alınarak çoğaltıldı ve böylece değişmeden günümüze kadar ulaştı.
Kısa bir bilgi verelim bununla ilgili arkadaşlar. Peygamber Efendimizin peygamberliğini, yani 23 yıllık peygamberliği boyunca Kur'an-ı Kerim parça parça, ayet ayet, sure sure indirildi. Sebebi nüzul çerçevesinde, yani her inen ayetin, surenin bir sebebi vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri, sureleri vahiy katiplerine yazdırdı ve Peygamberimizden sonra Hazreti Ebu Bekir zamanında bunlar bir komisyon tarafından bir araya getirilerek kitap haline getirildi. Yani mushaf dediğimiz kitap haline getirildi. Daha sonra Hazreti Osman zamanında da 7 nüsha olarak çoğaltıldı ve belli İslam bölgelerine gönderildi arkadaşlar. Şimdi bakalım. Kutsal kitaplara iman. Yukarıdaki anlatılan bölümde böyle bir ifade yok arkadaşlar. Kur'an'ın temel konuları, evet bundan da bahsetmiyor. Vahyin gönderiliş biçimleri bundan da bahsetmemiş ama Kur'an'ın kitaplaştırılma sürecinden ne yapmış arkadaşlar? Bahsetmiş. Dolayısıyla bizim doğru seçeneğimiz Düzce, yani B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda bir kavram soruyor bize. Diyor ki bu parçada ifade edilen düşünceler İslam dininin aşağıdaki uygulamalardan hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Resme baktığımız zaman aslında bize bir ipucu veriyor arkadaşlar. Resimde çıplak bir arazide bir ağaçtan ağacı görüyoruz ve onun yapraklarını görüyoruz. Onda gölgelenen bir insanı görüyoruz. Bakalım. Ömür Dediğin programına konuk olan Ömer amca şu nasihatlerde bulundu. Hayat şu veya bu şekilde gelip geçiyor. Hepimiz Allah'tan geldik ve ona doğru yönelmiş gidiyoruz. Önemli olan gök kubbede hoş bir sada bırakabilmek. Gençlere tavsiyem şudur. Ne kadar yaşayacaklarına değil, nasıl yaşayacaklarına odaklansınlar. Kendileri bu dünyadan göçtükten sonra da insanların faydalanacağı, arkalarından hayırla yad edilecekleri işler bıraksınlar. Emin olsunlar ki çocuklarına bırakacakları en güzel miras bu olacaktır. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili yani konumuzu baktığımız zaman bizim cevabımız sadakayı cariye. İlk önce onu söyleyelim. Bir bilgi verelim arkadaşlar. Sadakayı cariye kesintisiz sadaka demektir. Yani insan öldükten sonra da onun amel defterine yapılan işin sevabının yazıldığı sadakadır. Kişi ölse bile kıyamete kadar dünyada bırakmış olduğu bu eser onun sayesinde, ondan istifade edenler sayesinde onun amel defterine sevap yazılmaya devam edecektir arkadaşlar. Bu bir ağaç olabilir, bu bir hayırlı bir evlat olabilir, bu bir okul olabilir, bu bir köprü olabilir, hastane olabilir. İşte bunun gibi hayır kurumları olabilir, yol başında bir çeşme olabilir vesaire. Yani canlıların yararına yapılan her şey ama Allah rızası için karşılıksız yapılan her şeye biz sadakayı cariye, yani kesintisiz sadaka diyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. İnfak arkadaşlar Sadakanın maddi kısmına diyoruz. Yani maldan verilen, az olsun çok olsun verilen kısmına infak diyoruz arkadaşlar. Zekat, İslam dinine göre zengin sayılan kişilerin mallarının belli bir oranını Kur'an-ı Kerim'de belirtilen 8 sınıf gruptan herhangi birisine vermeye diyoruz arkadaşlar. Fitre ise Ramazan ayına özel bir sadakadır. Ramazan ayına kavuşmanın, bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak aile fertlerinin her biri için ayrı ayrı verilen sadakaya da fitre dedik arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Bu dizelerin hangilerinde Kur'an-ı Kerim'in rehber oluşuna değinilmektedir? Evet, Kur'an-ı Kerim bir rehberdir arkadaşlar. Bizi karanlık bir gecede aydınlatan bir ışık gibidir adeta. Onun emirlerine uyduğumuz müddetçe. Bakalım birinci öncülümüze. Kur'an inmemiştir ne dağ ne taşa. Kur'an sana indi, onu oku ve yaşa. İşte burada bir rehberlik var arkadaşlar. Birinci öncülümüzde rehberlik var. İkinci öncülümüze bakalım. Öncelikle kendini okumayan bir insan Kur'an'ı anlayamaz, bilse de bin bir lisan. Burada insanın kendisini tanımasından bahsetmiş. Burada bir rehberlikten, yani Kur'an'ın rehberliğinden bahsetmemiş arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze bakalım. Kur'an denge çubuğu, hiç düşürme elinden. Çünkü onsuz geçilmez ince hayat telinden. Yani Sırat Köprüsü'nden bahsediyor. Onun rehberliği olmadan oradan geçilmez demek istiyor aslında. Üçüncü öncülümüz de var. Yani bir ve üçüncü öncülümüz bizim doğru seçeneğimiz olacaktır arkadaşlar. Yani Bursa seçeneğimiz, B seçeneğimiz doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre Hazreti Lokman tutum ve davranışlarından hangilerini öğütlemektedir? Hangi tutum ve davranışlarmış? Bakalım. Aile bağlarının güçlü tutulması, sosyal ilişkilerde özenli davranılması, Allah'a karşı sorumluluğun farkında olunması, tevhid ilkesini zedeleyecek davranışlardan uzak durulması. Bakalım yukarıdaki metnimize bakalım arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki metnimizde Lokman suresinden bazı ayetlerin mealleri verilmiş. Şöyle bir Lokman suresi ile ilgili kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Lokman suresinde Lokman aleyhisselamın oğluna öğütlerinden, nasihatlarından, çocuğuna nasihatlarından bahseder. Ama nasihatlardan önce de genel geçer bazı kurallardan bahseder. Yani Allah'a şirk koşmamaktan, anne babaya iyi davranmaktan da bahseder arkadaşlar. Sadece çocuğuna olan nasihattan değil, aslında genel geçer bazı kurallardan bahsediyor arkadaşlar burada. Bakalım şimdi.
Yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa yine de Allah onu açığa çıkarır. Burada Allah'a karşı bir sorumluluktan bahsediyor aslında. Allah'a karşı sorumluluğumuzu iyi bilelim. Ondan bahsediyor. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleriyle bilir. O her şeyden haberdardır. Yavrucuğum, namazını dosdoğru kıl. İyi olanı emret, kötü olana karşı koy, başına gelenlere sabret. Burada da arkadaşlar toplumsal sorumluluklardan bahsetmiş. Yani özenli davranmadan, düzenli davranmadan, toplumsal sorumluluklardan bahsetmiş. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Yani kendini büyük görme. Ortalıkta böbürlenerek yürüme. Unutma ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez. Tabi devamında, gene bu ifadelerin devamında bazı kural ve kaidelerden bahsedecek arkadaşlar. Sesini yükseltme, çünkü diyor sesini en çirkin sesler işte merkebin sesidir gibi ifadeler devam ediyor aslında bu ayetin devamında arkadaşlar. Şimdi bakalım burada baktığımız zaman aile bağlarının güçlü tutulması. Bundan bahsetmiyor. Yani anne babana iyi davran, ondan bahsetmemiş burada. Bunun öncesinde var ama aslında. Ama ondan bahsetmediği için birinci öncülümüzü atıyoruz arkadaşlar. Sosyal ilişkilerde özenli davranma. Bakın var. Burada işte diyor ki kötü olana karşı koy, başına gelene sabret, işte gururla kapılma, kendini beğenme gibi ifadelerde bunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu olacak. Allah'a karşı sorumluluğun farkında ol. Yani namazını kıl diyor. Bakın namazını kıl. Bu Allah'a karşı bir sorumluluk değil midir? Evet. Allah'a karşı bir sorumluluktur. O zaman 3'te olacak. Tevhid ilkesini zedeleyecek davranışlardan uzak durulması. Yani Allah'ın varlığı, birliği, tekliğinden bahsetmemiş burada. Onun öncesinde var aslında ama bu metinde yok. Dolayısıyla bunu da atıyoruz. O zaman 2 ve 3. öncüllerimizin olduğu seçenek, yani Ceyhan seçeneği bizim doğru seçeneğimizdir arkadaşlar. Evet kıymetli öğrenciler, LGS sınavına az bir süre kaldı. Son virajdayız artık. Son virajı döndük. Son 100 metrede gibi düşünün kendinizi. Bundan sonra depar atan kişiler artık sınavı kazanacaklar. 20-25 gün kaldı. Aslında baktığımız zaman çok önümüzde bayağı bir zamanımız var. Hani şöyle denemeler ağırlık verin. Hatalarınızı tekrar gözden geçirin. İnşallah hedeflediğiniz yerlere ulaşırsınız. Hepinize başarılar diliyorum.